Ancak asker öğrenciler müebbet aldılar. Şimdi askeri okul kamp süreçlerinde ve erlerin eğitimlerinde güneşin altında saatlerce sağa dön, sola dön gibi eğitimler yaptırılır. Güneşin altında insan beyni uyuşur ve artık emir sorgulayamaz hale gelir. Bunun adı da bizde yanaşık düzen eğitimidir. Buradaki maksat itaat şuurunu test etmektir. Ayrıca harp okulu kamplarında ben de birçok kez bulundum. Bir gece yarısı ansızın 3 kere alarm alarm diye bağırılır. Elin ayağına dolaşır Ahmet Bey. Ve 2 dakika içinde silahlı olarak birlik ilk toplanma noktasına koştura koştura gidersin. 2 dakika içinde olmak zorundasın. Akabinde de bölük komutanı görevi söyler. Bu görevler kapsamında bazen otobüslerle uzak bir noktalara bırakılırsın. Bazen ya bir senaryodur o aslında. Bazen 2 gün sürecek olan görevlerimizi icra ederdik. Ne cep telefonu, ne internet, ne yazılı emir olurdu. Kamp sürecinde harp okulu öğrenciliğin de ruhu budur. Bırakın emirleri sorgulamayı, gevşeklik bile göstermemeye çalışarak ceza almamaya gayret ederdik. Yani bu şekilde yetiştirilen harp okulu ve askeri astsubay öğrencilerine, kursiyerlere, erlere darbeden dolayı bir gün bile ceza vermek insafsızlıktır.